Tekrar Lara'ya dönüyoruz. Sözü hemen Şenol Civcir ve konuğu Hüsamettin Çetinkaya'ya bırakıyoruz.
Yağlı Güreş Düzenleyen Kentler Birliği'nin genel kurulu Antalya Lara'da Kundu bölgesine devam ediyor. Dediğimiz gibi pek çok ilden e, güreş düzenleyen belediye başkanları, organizatörler burada güreşe dair ne varsa konuşmaya devam ediyorlar. Kumluca Belediye Başkanı Sayın Hüsamettin Çetinkaya ile birlikteyiz. Efendim hem yayınımız hem kanal ve ekranlarına hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ben de televizyonları başında bizleri izleyen seyircileri selamlıyorum.
Evet, önemli bir genel kurul. Siz de e, ev sahibi olarak organizasyonlar düzenliyorsunuz yağlı, yağlı güreşe dair e, ve bugün burada alınacak kararlardan sonra e, organizasyonları bu e, kararlar doğrultusunda şekillendireceksiniz galiba.
Esasında tabii ki güreşe şekil verme noktasında yağlı güreş organize eden e, Belediyeler Birliği, Kentler Birliği esasında birebir etkili değil. Şimdi iki boyutu var bu işin. Biz güreş organizasyonu yapan belediyeleriz. Bir de bu işin organizasyonunu yapan kurum var, Güreş Federasyonu. E, Şimdi sonuçta kuralları belirleyen Güreş Federasyonu. Biz buradan bir şey çıkarmaya çalıştık. Esasında birebir bu işin içerisinde ne kadar etkili olur zaman gösterecek ama örgütlü toplumlar her zaman etkin olurlar. Bugüne kadar bireysel olarak herkes kendi başına mücadele ediyordu. Yağlı güreş Türk toplumunun sevdiği, kendi değeri, dolayısıyla sevdiği için talep olan bir etkinlik. E, talep olduğu için de belediyeler organizasyon yapıyor ve güzel de bir organizasyon, milli kültür sonuçta. E, bugün bu kültürü genç nesillere aktarırsak bizden sonraki süreçte milletin e, bekası açısından bu çok önemli. Şimdi tabii organizasyon yapıyoruz. E, bu organizasyonların kendi içinde birçok sorunları var. E, Federasyon, Güreş Federasyonu. Güreş Federasyonu'nun birçok faaliyeti içerisinde yağlı güreş çok az bir detay olarak e, yer alıyor. Bu geçmiş yıllarda geleneksel spor dallarının çatısı altında da bir süre bulundu. Ama en son geldiği nokta Güreş Federasyonu çatısı altına alındı. Sonuçta detay olunca, Türk milleti de çok sevince sonuçta önemli sorunları var. Bir türlü kurumsallaşamadı yağlı güreş. Sadece geleneksel bir etkinlik olarak geçiyor. Spor dalı olarak bile geçmiyor. Bu çok üzücü. Milletin karşısında değerli bir spor faaliyeti ama kurumsal olarak değeri olmayan bir şey. Bu e, ters orantılı bir durum. Bunu e, Kurumsal hale getirme noktasında belki katkısı olur diye Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz öncülüğünde Türkiye'de yağlı güreş organize eden belediyelerle birlikte bir birlik oluşturalım diye yola çıkıldı. Biz de Kumluca Belediyesi olarak bu yapılan olayı destekledik ve belediye meclisimiz oy birliğiyle e, bu birliğe girme noktasında irade koydu. E, sonuçta biz de bu birliğin üyesiyiz. İlk defa organize olarak geçen yıl Balıkesir'de benzeri bir etkinlik yapılmıştı ama bu yıl ciddi bir kurumsal organizasyon yapılıyor. Ben de e, onu görüyorum manzarayı. Ben e, birlik başkanımızı, yönetim kurulundaki arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Sonuçta burada yağlı güreşin sorunları belki ilk defa kurumsal manada kayıt altına alınacak ve sonuçta bu yağlı güreş gibi Türk milletini var eden değerlerin bundan sonraki aşamada sağlıklı yaşaması, sağlıklı bir şekilde genç nesillere kültür olarak aktarılması noktasında belki de ilk önemli organizasyon bu, ilk önemli çıkış. Bu, bu tür organizasyonlar hemen bir yılda iki yılda sonuç vermezler. Bugün başlanılan çalışmalar ancak on yıl, yirmi yıl sonra değeri anlaşılır. Bugün belki çok kıymeti bilinmiyor ama ben geleceğe dair yağlı güreş adına güzel bir çalışma olduğuna inanıyorum. Tabii yolda gelirken ben buraya Lara bölgesinden geçiyorum, izliyorum. Diyorum ki rahmetli Özal'ı hatırladım. Dedim rahmetli Özal, buralar bataklık olan bölgeler, şu içinde bulunduğumuz otel dahil bu bölgeler. otuz yıl öncesinde bir çalışma başlatıldı, işte turizm. O gün kıymetini bilmiyorduk ama bugünkü geldiğimiz noktada onu unutuyoruz. Sanki kendiliğinden varmış gibi algılıyoruz. otuz otuz beş yıl, hatta elli yıl önce buraların altyapısı oluşturulmaya başlanıp tohum ekilmeseydi Antalya'da turizm, işte Antalya'nın Lara bölgesinde, Kundu bölgesinde böyle bir e, alan oluşmazdı. Yağlı güreşi de bir anlamda ona benzeteceğim. Yağlı güreş var. Yağlı güreş çok yapılıyor. En çok yapılan etkinlik. Seyircinin en ilgiyle izlediği, on iki saat hiç yerinden kalkmadan e, seyirci yerinde tutabilen bir etkinlik. Böylesine e, kendinden, kendi değerlerinden bir etkinlik. Ama bunun kurumsallaşması gerekiyordu. Bugün e, bence bu yapılan organizasyonla ilgili federasyon adına bir şey yapılamadı. Esasında bunu Yağlı Güreş Federasyonu olarak ayrı olsun istenildi. Bu çok büyük bir de ekonomik sektör de, yani müthiş bir turizm sektörü de oluşturuyor. Antalya'nın bir yarısını taşıyorsunuz Kırkpınar'a. Seyircinin yarısı Antalya'dan gidiyor.
Evet.
Yani böyle bu hangi şey bunu çekebilir? Böylesine de turizm anlamında da ülke iletişimi adına da önemli bir etkinlik ama kurumsallaşamadı.
Yağlı güreş yapan Kentler Birliği buna kısmen bir başlangıç yapıyor. on yıl sonra ben e, bugün yapılan çalışmaların ne kadar değerli olduğunun anlaşılacağı düşüncesindeyim.
Çok teşekkürler katkınız için.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Evet, Yağlı Güreş Düzenleyen Kentler Birliği'nin genel kurulu Antalya Kundu'da Lara bölgesinde yapılıyor. Önemli açıklamalar için e, Kumluca Belediye Başkanı Hüsamettin Çetinkaya'ya teşekkür ediyoruz. Sözü tekrar stüdyoya bırakıyoruz.
Teşekkürler Şenol. Atasporumuz yağlı güreş gerçekten çok önemli. Umarım bu genel kuruldan çıkacak kararlar bu spor için önemli olur diyelim.